Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borcamda karamelli yalancı tavuk göğsü tatlısı hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Tenceremizin içerisine 125 gram tereyağını aldım. Eriyinceye kadar karıştırdım. Tereyağı eridikten sonra içerisine 1 su bardağı un ekledim. Yaklaşık 3 dakika kadar karıştırarak kavurdum. Daha sonra içerisine 1 litre süt ilave ettim. 1 su bardağı toz şekeri de ekledim. Ve muhallebimiz koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişirdim. Evet, muhallebimiz artık koyulaştı. Şimdi içerisine bir paket vanilya ilave ediyorum. Ocağımı da kapattım. Vanilya muhallebiye karışıncaya kadar karıştırdım. Tatlımızı hazırlayacağımız borcam tepsimiz bu. İçerisine bir çay bardağı su ekledim ve şöyle bir tepsinin içerisini ıslattım. Daha sonra muhallebi içerisine ekledim. Muhallebimizi oda sıcaklığında soğumaya bıraktım. Tatlımız soğuduktan sonra ocağımın başına geçtim ve tavanın içerisine bir su bardağı toz şeker aldım. Cezvenin içerisine yarım su bardağı su ekledim. Ocağı kısık ateşte suyun ılımasını bekledim. Bir yandan da şekerimi karamelize ediyorum. Şekerimizin yavaş yavaş rengi döndü ve eridi. Gördüğünüz gibi karamelize oluyor. İstediğim rengi aldıktan sonra içerisine cezvedeki suyu ilave ediyorum. Cezvedeki suyu ilave ettim ve şöyle bir karıştırıyorum. İçerisinde topaklanan şekerler tamamen eridikten sonra bir sos hazırlayacağız. Şeker karamelize oldu, eridi ama ben yine de ara ara karıştırıyorum. Bir kasenin içerisine bir tepeleme yemek kaşığı buğday nişastasını aldım ve pürüzsüz hale gelene kadar çırptım. Tavamın içerisine ekledim ve karıştırarak koyulaşmasını bekledim. Karamelimiz oldu artık. Tatlımızın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Rengi çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Kaşığın arka kısmıyla bu şekilde her tarafına yayıyorum. Tatlımızı yaklaşık 3-4 saat buzdolabımızda dinlenmeye alıyorum. Dilerseniz bir günde bekletebilirsiniz. Üzerine streç film kapattım ve bu şekilde dolapta dinlendirdim. Gördüğünüz gibi şahane, lezzeti de çok güzel. Mutlaka ama mutlaka deneyin.
Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.